Tacirler Mobile uygulamamızla cep telefonunuzla evinizden, iş yerinizden ve dilediğiniz her yerden pay senedi ve VİOP işlemlerinizi yapmak sadece on saniye. Tacirler Yatırım Mobile ile piyasalar parmağınızın ucunda. Aradığınız kaliteli hizmet ve tüm finansal ürünler için Tacirler Yatırım. Yatırım bize danışılır.
Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben araştırma ekibinden e, araştırma uzmanı Oğuzhan Kaymak. Bugün sizlere geçtiğimiz haftadan bu yana önemli sektörel, şirket spesifik haberleri aktarıyor olacağım. Tabii yayına başlamadan önce de birkaç noktayı değinelim. E, bizleri beğenir, abone olursanız seviniriz. Ayrıca e, bu yayınımızın altında e, bir linkimiz mevcut. Oradaki linke tıklayarak da Tacirler Yatırım'da hesap açıp müşterimiz olabilirsiniz. Böylece bizlerin, yani araştırma ekibinin günlük tavsiyelerini, şirket raporlarını, gün içi piyasa yorumlarına daha etkin, daha hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Şimdi sunuma başlamadan önce bir genel piyasadaki duruma bir bakalım. Son dönemde biliyorsunuz piyasada coşku devam ediyor. Yukarı yönlü hareketleri görüyoruz. Tabii bu endeks geneline yayılan hareketler de oldu. Yani baktığımızda BIST yüz endeksi aylık bazda yüzde yirmi kazanç getirirken haftalık bazda da yüzde dörde yakın getiriler görüyoruz. Tabii sektörler de bu e, endeks genelinde farklılaşıyor. Baktığımızda da bankacılık sektörünün aylık bazda yüzde on beş bir getirisi söz konusu. Sanayi sektörünün yüzde on sekizlik bir aylık getirisi ve haftalık bazda da yüzde ikilik bir kazancı söz konusu. Tabii ulaştırma sektörü bir e, tık daha, bir adım daha önde. Baktığımızda da yüzde yirmi birlik aylık getiriyle e, aslında endeks genelindeki yükselişe öncülük ettiğini görüyoruz. Tabii bu haftada haftaya güzel bir başlangıç yaptık. Baktığımızda altı bin beş yüz puan seviyelerinden endekste bir açılış gerçekleşti. Tabii dün itibariyle de bu e, tarihi zirveler test edildi. altı bin altı yüz üç puan seviyelerini gördük. Yine bu tarihi zirvelere yakın da bir günlük kapanış gerçekleşti. Ancak bugün itibariyle biraz e, endekste gevşeme, biraz geri çekilme görüyoruz. Tabii <clears throat> son dönemdeki yükselişin ardından e, bu ölçüde bir e, geri çekilme e, makul diye düşünüyoruz bizler. Şu anda da altı bin beş yüz puan seviyelerinde bir denge arayışı söz konusu endekste. Can Bey, burada sunumu başlatabiliriz.
Şimdi haftalık olarak e, menkul kıymet istatistikleri yayınlanıyor. Burada yabancıların haftalık giriş çıkışlarını takip ediyoruz. Baktığımızda da geçtiğimiz hafta yabancılar, yani yurt dışı yerleşikler e, nette iki yüz otuz bir milyon dolarlık bir hisse senedi alımı gerçekleştirdi. elli yedi milyon dolarlık bir e, devlet iç borçlanma senedi, yaklaşık dört nokta yedi milyon T L e, dolarlık da özel sektör tahvili alımı gerçekleştirmiş oldu. E, yabancıların hisse senedi stoğuna da baktığımızda da yirmi dört nokta iki milyar dolara yükseldiğini görüyoruz. E, biliyorsunuz son dönemde biraz yabancı alımların hem aylık hem de haftalık bazda artışlar kaydettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz haftada yabancılar borsa tarafında, hisse senedi tarafında nette alıcı taraftaydı. Şimdi konut satışlarını gördük. E, baktığımızda Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yaklaşık yüzde kırk dörtlük bir e, geri çekilme söz konusu. seksen üç bin altı yüz otuz altı adetlik bir konut satışı gerçekleştirdi. E, Mart ayı, Mayıs ayında da bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi virgül yedi azalarak yüz on üç bin iki yüz yetmiş altı adet olarak gerçekleşmişti. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılının tüm genelinde konuta olan talep yüksekti. Tabii ki bu enflasyonist ortamda aslında bir yatırım aracı, kendini bir değer aracı olarak görüyordu. Ancak son birkaç aydır baktığımızda da e, konut satışlarında ciddi oranda bir geri çekilme görüyoruz. Bunun da hani başlıca sebepleri fiyatların e, ciddi oranda yükselmiş olması ve e, kredi imkanlarının daha böyle e, değişkenlik göstermiş olduğundan kaynaklanıyor. Şimdi biliyorsunuz Ö T V zammı vardı. Akaryakıt üzerinden alınan Ö T V fiyatlarında bir artışa gidirildi. Burada da baktığımızda benzinin litre fiyatı üzerinden alınan Ö T V tutarı yedi buçuktan yaklaşık yedi buçuk T L'ye, motorin litre fiyatı üzerinden alınan vergi tutarı ise iki virgül sıfır beş T L'den yedi virgül sıfır beş T L'ye yükseltilmiş oldu. Tabii bunların şirketler üzerindeki etkisi de önemli. Ne gibi etkileri olur derseniz tabii ki maliyetler üzerinde <clears throat> sınırlı da olsa bir etki yaratacaktır. Tabii bunun yansımalarını üçüncü çeyrek bilançolarında görüyor olacağız. Ancak şunun da altını çizmek istiyorum. Tabii ki bu maliyet artışlarında şirketlerimiz satış fiyatlarına kolaylıkla yansıtacaktır diye düşünüyoruz bizler. Şimdi yatırımcı sayılarına bakalım. Biliyorsunuz son dönemde son üç haftadır bir düşüş gösteriyordu yatırımcı sayısı borsadaki. Ancak geçtiğimiz hafta kısmi de olsa bir artış kaydetti. Baktığımızda da ve yani bakiyeli yatırımcı sayısına da baktığımızda yedi buçuk milyon kişiye ulaştığını görüyoruz. Tabii bu Yerli yani yerli yabancı yatırımcı sayısının artmasıyla bir de bunun yabancı kısmı var. Yabancılarda da özellikle seçim sonrası hisse senedi piyasalarında alımlar gerçekleştirdi. Burada da beş haftalık periyotta bir nokta üç milyar dolarlık bir nette alım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Şimdi elektrik biliyorsunuz yaz aylarında bu sıcaklıkların artmasıyla klimaya, iklimlendirme ürünlerine olan talep arttı. Tabii bu durum tüketime de yansıyor. Yani toplam elektrik tüketimini arttırıcı bir unsur. Üretim de tabii buna keza artıyor. Ancak tabii ki başa baş şekilde kompanse tamamlayamıyor. Bu elektrik üretiminin artması demek aslında bir nevi şu an yaz ayları olan yenilenebilir, yani güneş, rüzgar enerji santralleri olan şirketler için pozitif yansımaları olabilir. Şimdi elektrikle tekrar devam edelim. Biliyorsunuz YEKDEM aslında bir teşvik, yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması. Burada tabii ki GES ve R E S, yani güneş ve rüzgar enerji santrali olan şirketler bu kapsama dahil olursa sabit bir fiyattan elektriğini sat, satmış oluyor. Tabii burada baktığımızda maliyetler revize edildi. Biraz maliyetlerde yukarı yönlü revizeler gerçekleşmiş oldu. Tabii bunun da etkisi bu yenilenebilir şirketler özelinde iyimserdir, pozitif diyebiliriz. Şimdi fonlara baktığımızda da geçen yılın iki bin yirmi iki yılı yıl sonu Türkiye'deki toplam fon büyüklüğü bir nokta iki trilyon dolardı. E, tabii bu yılın ilk yarısında yüzde elli artış kaydederek bir nokta sekiz trilyon liraya ulaştığını görüyoruz fonların. Burada menkul kıymet yatırım fonları e, öncülük ediyor. En fazla paya onlar sahip. İkincisi emeklilik yatırım fonları geliyor. Daha sonra borsa yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım fonları ile girişim sermayesi yatırım fonları takip ediyor. Fon tarafında da e, büyüklük artışlarını görüyoruz. İhracat e, verilerini gördük. Yılın ilk altı ayında ihracat geçen yılın aynı ayın aynı dönemine göre yüzde bir virgül sekizlik azalış kaydederek yüz yirmi üç milyar üç yüz yetmiş altı milyon dolara geriledi. Tabii bazı sektörlerde öne çıktığını görüyoruz yılın ilk altı ayında. Hangi sektörler bunlar? Deri ve mamul ürünleri, otomotiv endüstrisi, elektrik ve elektronik, makine ve mücevher, savunma ve havacılık sanayi ile iklimlendirme sanayi tüm zamanların en yüksek Ocak-Haziran ihracatını gerçekleştirdiğini gördük. Tabii bu kurdaki yükselişle beraber önümüzdeki dönemde de ihracatın, ihracatçı şirketlerin pazar payı kazanımı için daha böyle olumlu görüşler olabilir. Oradaki ihracatı arttırıcı bir unsur olarak görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz hafta S P K bültenleri yayınlandı. Burada da Süve'nin yüzde üç yüz oranındaki bedelsiz e, sermaye arttırımı S P K tarafından onaylandı. Gene keza İşmen'in yüzde üç yüz kırk ikilik bedelsizi onaylandı. Özak Gayrimenkul'ün ise yüzde yüzlük bedelsiz sermaye arttırımı S P K tarafından onaylandı. Şimdi T A V Havalimanları bağlı ortaklığı Medine Havalimanı'nda bir işletmesi var. Buradaki T A V aslında yüzde yirmi dörtlük hissesini yüz otuz beş milyon dolar karşılığında e, satmak kararı aldı. Böylece hissedarlık oranı, yani yüzde yirmi altıyı satınca yüzde yirmi dördünü satınca yüzde elliden yüzde yirmi altıya gerilemiş oldu. T A V bu işlem sonucunda yetmiş milyon e, avroluk bir tek seferlik e, gelir e, elde edecek. Bunun da üçüncü çeyrek finansallarına yansımasını bekliyoruz. Tabii bir de burada e, kredisi söz konusuydu. yüz doksan iki milyon avroluk bir kredi vardı. Bu devretmeyle beraber e, yüz milyon avroya e, şirketin kredisi inmiş olacak. Ayrıca T A V'ın ve diğer e, havacılık şirketlerinin Haziran ayı yolcu istatistiklerini gördük bizler. Baktığımızda Haziran ayında e, T A V'ın hizmet verdiği yolcu sayısı iki bin yirmi iki yılın yüzde yirmi bir üzerinde, iki bin on dokuzun yani havacılığın e, altın sezonu dediğimiz her şeyin yolcu sayılarının e, iyi gittiği sezonun yüzde üç üzerinde gerçekleşti. E, toplamda da e, on milyon kişi olarak e, oldu. Ocak-Haziran altı aylık döneme baktığımızda da benzer artışların söz konusu olduğunu görüyoruz. Özellikle Almatı Havalimanı'nın ana gelir kaynağı olan dış hat yolcu istatistiklerinde, uçuşlarında da ciddi oranlarda artış kaydettiğini görüyoruz. T A V için yolcu sayıları olumlu diyebiliriz. Daha sonra Pegasus'u da gördük. Pegasus'ta baktığımızda Haziran ayında toplam yolcu sayısı yıllık bazda yüzde on üç artışla iki nokta sekiz milyon kişiye ulaştı. Tabii ki bu ulaşılan yolcu sayısı bir de iki bin on dokuzda kıyaslıyoruz. iki bin on dokuzun yüzde altı üzerinde gerçekleşti. İkinci çeyrekteki yani toplam yolcu sayısına da baktığımızda da yüzde yirmi artışla yedi nokta dokuz milyon kişiye ulaştığını görüyoruz. Pegasus özelinde de yolcu istatistikleri Haziran ayında kuvvetliydi diyebiliriz. <clears throat> Ayrıca Pegasus'un yetkilisinin Bloomberg'e açıklamaları vardı. Burada filo yatırımlarına, yani filo yenileme, filo modernizasyon yatırımlarına devam edeceklerini, bu kapsamda iki bin yirmi beş yılı yıl sonuna kadar kırk adetlik bir Airbus uçağı alacaklarını şirket yöneticisi belirtti. Ayrıca biliyorsunuz gündemde olan Sabiha Gökçen pistinin, ikinci pistinin ne zaman devreye alınacağı. Burada da Eylül ve Ekim ayları işaret edildi ve özellikle yurt içi iç hatlardaki doluluk oranlarının yüzde doksan üzerinde seyrettiği vurgulandı. Ayrıca şirket yöneticisi ise hedeflerini bu yıl yaklaşık yüzde otuzlarda FAVÖK marjı hedeflediklerini vurgulamış oldu. Şimdi Aselsan tarafında son dönemde biliyorsunuz sözleşme alımları var.
E, TUSAŞ ile toplamda yaklaşık yirmi virgül yedi milyar T L ve bir nokta iki milyar dolar tutarında bir sözleşme imzaladı. Dün de keza şirket bir sözleşme imzaladı. Buna baktığımızda birinci çeyrek Ocak, Şubat, Mart sonu toplam iş yükü Aselsan'ın sekiz nokta iki milyar dolardı. Birinci çeyrekten sonra toplam alınan sözleşmelerle bu iş yükü on nokta altı milyar dolara kadar yükselmiş oldu. Kısaca biliyorsunuz hani bu sözleşme alımları finansallara olumlu yansımasını bekliyoruz. Aselsan tarafında güçlü görünüm devam ediyor diyebiliriz. Şimdi Türk Hava Yolları'nda bir gelişme vardı. Şirket elektronik para ve ödeme hizmetleri kuruluşu kurmak için karar aldı. Çalışmalara başlattı. Burada satış kanallarında bir işlem hacmi söz konusu. Şirket bu potansiyeli değer yaratan bir iş modeline dönüştürmeyi hedefliyor açıkçası. Buradaki gelişmeleri de takip ediyor olacağız. Biliyorsunuz Anadolu Jet'te Türk Hava Yolu'nun ve bu A-Jet Hava Taşımacılığı adı altında Anadolu Jet'i birleştirme kararı aldı. Bu A-Jet Hava Taşımacılığı ise dört yüz elli milyon T L sermaye ile kurulmuş oldu. Şimdi e, Turkish Cargo, yani Türk Hava Yolları'nın kargo dünyanın önde gelen hava kargo taşıyıcıları arasında üçüncü sıraya yükseldi. Burada da e, baktığımızda da e, yılın ilk yarısında harca, biraz kargo tarafı zayıf seyrediyordu. Ancak tekrardan bu yaz aylarıyla e, hareketliliğin, e, taşımacılığın e, talebinin artmasıyla e, kargo tarafında da toparlanma izlenimleri görüyoruz. Şimdi Alarko Holding bağlı ortaklığı Alarko Tarım, tarımsal faaliyet gösteren bir e, limite şirketi e, aslında devralma kararı aldı. Biliyorsunuz Alarko Holding iki bin otuz e, stratejisi kapsamında tarım ve gıda e, sanayine e, girme kararı almıştı. Burada da Alarko Tarım tarafından e, adımları görüyoruz. Şimdi Galata Wind E P D K'ya yapmış oldu. Depolamalı elektrik üretimi başvurularının tamamını e, aldığını bildirdi. Burada da toplamda üç yüz elli megawattlık e, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi santrali e, söz konusuydu. E, bu ön lisans başvuruları E P D K tarafından onaylanmış oldu. Şimdi Aksa Enerji'nin de e, lisans başvuruları onaylandı. Burada yüz megawatt kurulu gücünde bir güneş enerji santrali söz konusu ve toplam güneş enerji santrali ise e, üç yüz doksan üç megawatt e, kurulu güce ulaşacak. E, tabii ki burada hem rüzgar hem de e, güneş için e, ön lisans başvuru süreçleri devam ediyor Aksen özelinde.
Safkar bir e, sözleşme aldı. Toplam tutarı sekiz milyon avro. E, baktığımızda da iki bin yirmi iki yılı avro bazlı gelirlerinin yüzde kırk üçüne e, tekabül ediyor. Safkar özelinde büyük montanlı bir sözleşme diyebiliriz. M I A Teknoloji e, bir haber habere ilişkin açıklamada bulundu. Sağlık alanında sahip olduğu yazılımlara ilişkin lisans hakları ile ilgili olarak sağlık yazılımı alanında önde gelen bir A B D merkezi şirketle görüşmelerini devam ettirdiğini şirket beyan etmiş oldu. Ancak hani resmi bir sözleşme ya da bir sonuçlanmış karar bulunmuyor diye de vurguladı. Tabii bu haberin de teyit edilmesiyle hissede yukarı yönlü hareketler görmüş olduk. Şimdi Mediterra'nın güneş enerji santral yatırımı söz konusu. Bunun için de yaklaşık yirmi iki milyon T L tutarında bir yatırım teşvik belgesi düzenlendi. Şirket bu çatı GES'ini kurunca yaklaşık yüzde otuz iki kırk enerji tasarrufu sağlamayı planlıyor. Eczacıbaşı İlaç ise <clears throat> yaklaşık yetmiş beş bin metrekarelik Ayazağa'da taşınmasa ilişkin bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzaladı. Burada Eczacıbaşı'nın e, oranı, yani e, hasılat paylaşım oranı yüzde kırk yedi olarak belirlenmiş oldu. Şimdi Global Yatırım Holding'in bir de biliyorsunuz liman e, işi var. Burada da yolcu istatistiklerini gördük. Haziran ayında yolcu istatistikleri yüz, yıllık bazda yüzde yetmiş yedilik artışla bir nokta bir milyon kişiye ulaştı. İkinci çeyreğe baktığımızda da toplam yolcu sayısında çeyreklik bazda yüzde yirmi, yıllık bazda yüzde yirmi altılık, çeyreklik bazda ise yüzde seksen üçlük bir artış söz konusu. Kısaca Global Yatırım Holding'in de liman tarafındaki işleri e, kuvvetli gidiyor diyebiliriz. Şimdi Kozal'da bir biliyorsunuz mahkeme süreci vardı A T P inşaatla ilgili. Burada e, baktığımızda da aslında tahsiline buradaki cezai bir tutar var. Bunun tahsiline karar verildi. Kısaca şirketin lehine bir mahkeme sonuçlanmış oldu. Şimdi Tekfen, bu yeni bir haber. Baktığımızda Libya'da biliyorsunuz bir hani iki bin on birden sonra yaşanan gelişmelerle projesi askıya alınmıştı. Burada Büyük Nehir projesi söz konusu. Tabi bunun taz, tazmini gerekiyordu. Şirket oradaki yerel otoritelerle anlaşıldığını, yaklaşık otuz beş virgül dört milyon dolarlık bir tutar tahsil edileceğini, bunun da dört milyon dolarının e, tabii ki ilave kar etkisi Tekfen'in finansallarına yansıması bekleniyor. Şimdi e, brüt prim üretimlerini gördük. E, yıllık bazda Anadolu Sigorta'da Haziran ayında yüzde altmış dokuzluk, bir önceki göre, aya göre de yüzde beş artışla üç nokta yedi milyar T L'lik brüt prim üretimi gerçekleştirdi. Ee, Anadolu Hayat Emekliliğinde Haziran ayındaki brüt prim üretimi yüzde altmış beş, bir önceki aya göre de yüzde yirmilik artışla beş yüz on bir milyon T L olarak gerçekleşti. Aksigorta'nın yıllık bazda yüzde seksen bir, aylık bazda yüzde kırk artışla iki nokta dört milyar T L bir artışı söz konusu. Yılın ilk ayındaki toplam brüt üretimi ise, brüt prim üretimi ise yüzde yüz ikilik yıllık bazda artış kaydetti. Türkiye Sigorta'da e, Haziran ayında yıllık bazda yüzde elli altılık bir artış söz konusu. Bir önceki aya göre yüzde dokuzluk bir azalışla üç nokta dokuz milyar T L'lik e, brüt prim üretimi gerçekleşti. Şimdi tabii e, baktığımızda hani e, brüt prim üretimlerini gördük. Sigorta sektöründe aslında gelir kalemlerinde evet artışlar yıllık ve çeyreksel bazda görüyoruz. Tabii bunların e, kademeli olarak e, finansallara e, kar e, olarak da yansımasını takip ediyor olacağız. <clears throat> Şimdi Cante ve ODAŞ tarafında bir e, gelişme vardı. Biliyorsunuz E P D K tarafından bir e, cezai durum söz konusuydu. Burada bir dava süreci devam ediyor. Tabii ki e, aslında biraz lehine gibi oluyordu. E, daha sonradan e, sekizinci İdare Mahkemesi tarafından verilen karar e, aslında iptal edilmiş oldu. E, davanın görülmesine devam edileceği vurgulandı. Tabii bu açıklama sonrası biraz e, hissede baskı gördük diyebiliriz. Şimdi C V Enerji Antalya ilinde aldığı bir taşımazın üzerindeki şerh ve ipotekleri kaldırdığını belirtti. Bunun ödemesi yapıldı. Şimdi Global Yatırım Holding'de de bir aslında Global Ports Holding'in bir sermaye arttırımı söz konusu olacak e, liman tarafında. Burada tutar on üç virgül sekiz milyon dolar olarak belirlendi. Tabii bunu şirket e, yani alacaklarına karşılık sermaye arttırımına katılmış olacak. Buradaki hissesi de yüzde altmış üç virgül altıdan yaklaşık yüzde altmış altıya çıkmış olacak. Kron Teknoloji yüzde iki yüz elli oranında bir bedelli sermaye arttırım kararı aldı. Burada da e, sermayesi kırk üç milyon T L'den yüz elli milyon T L'ye ulaşmış olacak. Şimdi GESAM ve Europower tarafında sözleşme alımlarının devam ettiğini görüyoruz. Baktığımızda da GESAM'da dört yüz on beş milyon T L, otuz bir virgül dört milyon T L ve Şişecam'da yüz doksan altı milyon T L'lik bir sipariş alımı söz konusu. Tabii ki Burada da Şişecam, Ankara, Polatlı ve Eskişehir fabrikalarında enerji tasarrufu sağlamak için çatı G E S kurulumu gerçekleştiriyor olacak. Europower'da da yüz otuz dokuz milyon T L'lik bir sözleşme var. iki bin yirmi iki yılı gelirlerini oranladığımızda da gelirlerinin yüzde yedisine tekabül ediyor sözleşme tutarı. Aslor'da son dönemde sözleşme alımlarına devam eden bir şirket. Burada da yaklaşık kırk dokuz milyon T L, yüz on sekiz milyon T L, yüz kırk dört milyon T L'lik geçtiğimiz hafta sözleşme alımı gerçekleştirdi şirket. Şimdi etilen nafta fiyat makasına bakalım. Bu da bizim petrokimya özelliğinde özellikle Petkim için takip ettiğimiz bir metrik. Etilen nafta fiyat makası bir hafta bir önceki haftaya göre yüzde otuz dörtlük bir azalış kaydetti. Burada da tabii etilen fiyatlarını aslında bir satış fiyatı olarak düşünürseniz, naftayı da bir girdi fiyatı olarak düşünürseniz etilen fiyatları geçtiğimiz hafta sabit kaldı. Nafta yani girdi fiyatları yüzde onluk artış kaydetti. Böylece karlılık e, spreadi yani marjı e, haftalık bazda e, yüzde otuz dörtlük gerimeyle yüz sekiz ton, e, ton dolar seviyesine gerilemiş oldu. Şimdi ana gündemimiz önümüzdeki haftadan itibaren ikinci çeyrek e, finansal sonuçları, bilanço dönemi başlıyor. E, genel itibariyle beklentiler birinci çeyrek çeyreğe göre biraz daha olumlu gelmesi yönünde. Konsensuslar yani piyasa beklentileri e, önümüzdeki günlerde de netleşiyor olacak. Baktığımızda yirmi bir Temmuz'da e, Arçelik'i sonuçlarını bekliyoruz. yirmi dört Temmuz'da Yapı Kredi Bankası, yirmi altı Temmuz'da T A V Havalimanları, Akbank, Otkar, Toaso, yirmi yedi Temmuz'da Froto, Garanti Bankası ve Türk Traktör'ün sonuçlarını bekliyor olacağız. Can Bey, burada sunumu yavaştan sonlandırabiliriz. Şimdi dediğimiz gibi Borsa İstanbul'da endeks genelinde iyimserlik son dönemde devam ediyor. Tabii bu hafta da güçlü bir başlangıç yaptık. Ancak bugün itibariyle biraz bir aslında geri çekilme gerçekleşiyor. Bu da son dönemdeki yükselişin ardından oldukça makul karşılanabilir. Tabii Perşembe günkü P P K toplantısı tabii ki bu gidişatın yönü için oldukça önemli olacak. Hani piyasa beklentilerine baktığımızda da beş yüz baz puanlık bir arttırım ekonomistler tarafından öngörülüyor. Bunun kararını bakıyor, piyasa üzerindeki etkilerini değerlendiriyor olacağız. İkinci çeyrek önümüzdeki hafta başlıyor. Bilanço sonuçları geldikçe de burada sizlerle bilançoları değerlendiriyor olacağız. Kademeli olarak gün içi volatilite olsa da endeksin gidişatı geneline baktığımızda da yukarı yönlü risklerin daha ağır bastığını görüyoruz. İkinci çeyrek bilanço performansıyla da bazı sektörler, bazı şirketler aslında üçüncü çeyrek öncesi bir izlenim verecektir bizlere diyerek ben de burada haftalık sunumumu tamamlayayım. Herkese iyi haftalar, iyi günler diliyorum.
Tacirler Mobile uygulamamızla cep telefonunuzla evinizden, iş yerinizden ve dilediğiniz her yerden pay senedi ve VİOP işlemlerinizi yapmak sadece on saniye. Tacirler Yatırım Mobile ile piyasalar parmağınızın ucunda. Aradığınız kaliteli hizmet ve tüm finansal ürünler için Tacirler Yatırım. Yatırım bize danışılır.